Hastalarımızdan gelen sorulardan bir tanesi kan değerinin, hemoglobin değerinin düşük çıkması. Birçok hastamız işte acaba lösemi mi oldum, kan kanseri mi oldum diye endişeleniyor. Hemoglobin düşüklüğünün tabii birçok sebebi var. Bunların içerisinde lösemi de olabilir ama tabii ki çok çok daha nadir. Kan düşüklüğü olduğu zaman ilk aklımıza gelenler akut bir kan kaybı var mı hastada? Yani bir kanama geçiriyor mu? İşte mide kanaması olabilir, bağırsakla ilgili olabilir. Ya da bu tür kanamalar gizli bir şekilde olabilir. Yani bir midede bir rahatsızlık veya bağırsaktaki bir rahatsızlığın uzun zaman içerisindeki kanamaları sonucunda hemoglobin düşebilir. Ama birçoğunda, yani kan düşüklüğünün birçoğunda tabii işte kanser, lösemi gibi durumlar değil, iyi huylu, tamamen düzelebilecek hastalıklar olabiliyor. Dolayısıyla böyle bir durum olduğunda hemen lösemiden endişelenmek yerine doktora müracaat edip bunun tabii araştırılması lazım, önemsenmesi lazım.